Yargıda sönük bir bölüm geride kaldı. Engin konusunun biraz uzadığını düşünenler var. Diğer yandan diziye katılan Savcı Derya karakteri ise gizemini koruyor. Odasından çıkan parfüm, mermi ve fotoğrafın mutlaka bir anlamı var. Engin cinayeti masada dururken bir anda çıka gelmesi acaba söz konusu olayla bir bağlantısı var mı diye şüphelenmemize neden oldu. Yine Ankara'da Neva ile çalışması, diğer taraftan Neva'yı zora sokan o videonun Derya'dan çıkabileceği konusunu akıllara getirdi. Ya da Merdan veya Yekta Tilmen'in gizli kapaklı işlediği cinayetlerle bir bağlantısı olabilir. Buradan ölen kişilerin ailesinden birisi ya da birileri olabileceği akla geliyor. Çünkü Şükran Ovalı Derya karakterine ilişkin verdiği bir röportajda ilerleyen bölümlerde Derya'ya dair bazı bilinmezlerin ortaya çıkabileceğine dair bazı mesajlar verdi. Bizim söylediklerimiz birer ihtimal ama Sema Ergenekon boşa bu sahnelere yer vermez. Mutlaka bir anlamı var. Bu detaylar da dizideki özneleri yakından ilgilendiren detaylar.